Evet. Evlek bulma videolarına, üretim videolarına devam ediyoruz. Biliyorsunuz benim biyoenerjim çok kuvvetlidir. Öyle her yediğiniz gibi kolay zannetmeyin. Bakın burada sisli havada yalın ayak evlek arıyoruz. Bunun eziyetini, bunun emeğini neyle ödeyeceksiniz? Enflasyon oranına göre ayağımız büyümediğine göre evleklerden bunları karşılamak durumundayız. Şimdi arkadaşlar bir çıtım bir evlek, bir çıtım bir evlek. İsterseniz hemen bir örneğini gösterelim. İnandın mı Ahmet?
Sonuna kadar.
Devamını sanki tam tahmin edemedim. Evet. Ah! Ahmet!
Aman Allah'ım.
Ahmet! Sopaya mı oturuyorsun? <laughs> Evet. Ah! Bir tane. Ah! Bir tane. Ah! Bu ahları eko şey yapın. Siz yapın.
Hı.
Evet. Devam edin şuraya doğru. Evet. Yalın ayak.
Gel gel kardeşim gel.
Evlek uzmanından evlek buluşları görün. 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 Sürüsüne bereket.
Aman Allah'ım. Cem hocam ne yaptınız siz?
Sürüsüne bereket.
Mantar doldu burası.
Öyle öyle. Ben burada ben buradan hissiyatımla hepsini üretiyorum. Devam edin siz.
Cem hocam ruhaniyetinizi hissediyorum hocam.
Devam edin, bulacaksınız. Devam edin.
Aa, burada da var.
Üf üf üf.
Burada da var. Hocam ne yaptınız siz?
Böyle olur bu işler. Evet yavru kurtlarım. Gelin.